Staring at the tapestry above the bed you gave me. I still haven't washed my sheets, 'cause I still smell you in the bed you used to rest your head on. How the hell am I supposed to sleep? Can we both face our demons? Can we change like the seasons?
Evet, selam. Ben Beril ve bugün sizinle birlikte araba yolculuğu yapıyoruz ve Balıkesir'e gidiyoruz. Eğer hala anlamadıysanız tekrar <laughs> söyleyeyim. Bu arada az önce valizi kapatmakta bayağı zorlandım. Şu kadarcık bir kısım kalmıştı. Onu da babam gelip kapattı sağ olsun ama artık yani şurada iz falan çıktı. Çok uğraştım biraz. <laughs> Biraz fazla yükledim çünkü. Saat şu an 7:01. Görüyor musunuz? Ve yani 7. Birazdan çıkarız muhtemelen. 6.30'da kalktık her şeyi toparlayıp 7'de çıkalım diye. Dediğim gibi birazdan çıkarız. Balıkesir ile İstanbul arası kaç saat? İnanın hiç bilmiyorum bu arada ama bir yani 5 saati vardır diye düşünüyorum. Neyse. 5 saatlik alt üst bir yolculuğumuz var. Araba yolculuğu seviyorum. Geçen sene çekememiştim. Bu sene o yüzden çekeyim dedim yani. Niye çekmeyeyim, neden olmasın. Kombinim bu şekilde. Rahat bir şey tercih ettim. Altındaki şortu yeni aldım. O yüzden giymem lazımdı. Neyse. Her şeyimi topladım. Bilgisayarımı alacağım. Ayakkabılarımı aldım. Valizi kapattık. Babam aşağıya götürdü. Onun dışında sanırım yok bir şey. Artık çıkacağız.
I wanna make her better, wipe the makeup from her face. I wish I hadn't met her. I wish I didn't wanna say. I wanna wear her sweater and not break down in my
Evet, çıkıyoruz. Saat 7.30 olacak neredeyse. Hazırlandık. Büyük valizleri abimler götürdüler. Küçükleri de birazdan götürürüz. Öyle.
'Cause there's nothing sweeter than the bitter taste of you. Than the bitter taste of you.
Close your eyes and let it in a thousand bitches. One good girl is worth a thousand Bitches.
Now I'm drunk on Chardonnay that I bought for our picnic day, and we never got to drink it, so I'm writing what I'm thinking.
Yola çıktık.
You could've told me sooner. I was sure that it was me you used to want to hold me close. You used to want all of me. What's the reason for your tears and what's the reason for your fears? In my mind I'm kissing you. Oh, and my dog, she misses you.
Yüksek çok tümsek. Yani tümsek çok yüksek değil, yüksek çok.
Can we
Ezberlere mi gidiyor?
both face our demons?
Açayım mı? Yok, açma.
Can we change like the seasons?
Şu an kendimi asla görmüyorum. Ama feribottayız. Bildiği falan da çıkardık bu arada. Bilmiyorum, biraz nefes alsın diye. Çok güzel. Genel olarak deniz seviyorum artık. Anlamadıysanız yani. Ne diyeyim? Yani şu an saçımla ilgileniyorum bir dakika.
I wanna make her better, wipe the makeup from her face.
Ben de bir baktım.
I wish I hadn't met her. I wish I didn't wanna stay. I wanna wear her sweater and not break down in my room, 'cause there's nothing sweeter than the bitter taste of.
Sürücü koltuğunda yine ben varım. <laughs> Bu demektir ki kemerlerinizi bağlayın. Çok iğrenç bir şey <laughs> deneyim. Binenlerin hepsi böyle söylüyor. Bence ben çok güzel araba kullanıyorum bu arada. Ama hiç kimse bana... Ben çok güzel araba kullandığımı düşünüyorum. Ama hiç kimse aynı fikirde değil benimle.
Ayrı her şeyimiz. Kamera biraz ters açıyor. Niye insanların evini çekiyorsun? Yanında paycheck 100,000, 100,000 azıcık daha yaptık, kapattık, açtık ça wow.
Bridges, bridges, I'm falling down.
Albümden en sevdiğin şarkı hangisi? Favori şarkın hangisi Ezhel'in Derdo albümünden?
Albümden favori şarkı. Şimdi çok zor bir soru ama son zamanlarda IP'yi ve Kedi'yi çok dinliyorum. IP olabilir.
Benim 7/24.
O benim ilk favorimdi. Ondan sonra dinleyince daha güzeller olduğunu fark ettim. IP güzel ya ama bir şey de şu an aklıma gelmiyor başka isim.
Alp'i benim istediğim hype'ı vermiyor bana maalesef.
Bana veriyor. Bana çok iyi veriyor.
7/24'te Derdo zaten. Hadi albüm albüm yapan iki tane şarkı, ben bunları çok seviyorum.
Albüm albüm yapan şarkı Bengü Bade bu arada.
İçi sakura, manita sanki dişi yakuza. Tanırım yaşa bin mil öteden görmese bile retina muza. Sinirlen çelikten Hattori Hanzo. Söylersin oğlum bak varsa bir falso. Ortalarda yokum Nakamoto gibi bekliyorum sanki yakamozu. 7-24 dolu fikstür doldur, iş güç işimiz mixtir. Dedi üstad hep politiktir, bunu hazmedemezsen.
Ne anlatıyorsun lan bildiğim söyleyeceğiz alt gibi bitleri düldü.
7-24 bu işin hep peşinde. 7-24 işimdeyim işimde. 7-24 çektiğim şey şu derdim. 7-24 yani her saat her gün.
Yoktu bugünümüz kalırdı yarına, zarar bile gelir olmayan malıma. Şimdi dönüp de bakıyorum eşim dostum bile kanıma.
Başarıma dokunur
Yıkamazlar beni yeminim anıma, yeminim
annemin gözyaşlarına. Derdo, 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 derdo.
İki bilet alıyorum bebek Yunanistan'a, gelemiyorum memlekete acı verir insana. Schengen'ini çıkar ve beklemedim bir sana, girip bir ışıtı sürermişçesine. Gidek sana London'a, Big Ben'e, Princeton'a, harcamaları düşünme benim Trufix var. Benim ol inşallah olamazsan derdo. Derde sober Sergio, melankoli falanla çıkar heves. Bir kadar attırıyor tempo. Bütün üzerinde benim rap değil kendo. İşin piri ben bu. Bütün gün derdime içerim yani yarın olurum hengo. Bize komez derdo. Switch gacıları sanki Nintendo. Twitch gacıları olan bana friend no. Bitch gacılara görünüyor her yol. Oh yeah.
The bitter taste of you.
Acıktığım için gofret aldım. Doyarım diye düşünüyorum.
Staring at the tapestry above the bed you gave me. I still haven't washed my sheets.
Sizi oraya koymak durumunda kaldım çünkü başka koyabilecek şu anlık yerim yok. İlk önce kıyafetleri ayrıştıracağız, sonra dolaba koyacağız. Onu da size hızlandırılmış bir şekilde yapacağım zaten. O kadar. Hadi başlayalım.
I still smell you in the bed you used to rest your head on. How the hell am I supposed to sleep? Can we?
Evet, şimdi şöyle ben bayağı bir yerleştirdim bence. Size de göstereceğim zaten şöyle bir. İlk olarak kıyafetleri koydum ama daha valizin yarısı boş, yani diğer yarısı duruyor. Çünkü diğer yarısı full ıvır zıvır dolu. Neyse ben size şöyle bir göstereyim, ondan sonra o ıvır zıvırları da çekmeceye falan filan bir yere yerleştireceğiz.
Şimdi çok ışık gelmiyor ama hatta dur flaşı açayım. Aynen. Buraya işte iki tane keten pantolonumu ve şunları yerleştirdim. Tişörtler, bluzlar, işte şurada altlar falan filan var. Burası full kıyafetlerim. Burası da yarım açılıyor biraz ama olsun. Bir tane gömleğimi ve tulumumu yerleştirdim. Aslında burada 3 tane daha elbisem var ama bunları hani İzmir için götürüyorum. Bunları burada giyer miyim? Giyeceğimi pek sanmıyorum. Giyersem de valizden alırım yani. O yüzden bunları asmadım. Zaten askı da yoktu. 2 tane askı vardı. Onları da böyle değerlendirdim. Şimdi de işte çekmeceye yerleştirilecek olanları yerleştireceğim. Ondan sonra da artık şu arkamdaki yatağı toplayıp havuza gitmek istiyorum. Yapalım bitsin o zaman.
Both face our demons. Can we change like the seasons?
Evet, ben şu anda tamamıyla yerleştim odaya. Her şekilde yerleştim. Şu ıvır zıvırları da nereye koyduğumuzu bir size göstereyim. Bir de yatağımı da topladım. Wings yatak örtüm ve ben. Onları da bu şekilde yerleştirdim. Yani zaten bu kadar eşyam varmış. Bu kadar dediğim de bayağı fazla. Neyse bir de şurada bir tane komodin var. Oraya da işte gündelik kullanacağım şeyleri koydum. Birazdan havuza ineceğim. O yüzden umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Tatil vloglarında görüşmek üzere. Bay bay.
Was me, you used to want to hold me close, you used to want all of me. What's the reason for your tears and what's the reason for your fears? In my mind I'm kissing you, oh, and my dog, she misses you.